Üçüncü Bab YIL bin dokuz yüz yirmi ve Arhaveli İsmail'in HİKÂYESİ. Ateşi ve ihaneti gördük. Düşman ordusu yine başladı yürümeye. Akhisar, Karacabey, Bursa ve Bursa'nın doğusunda Aksu çarpışarak çekildi. dokuz yüz yirminin yirmi dokuz Ağustos'u Uşak düştü. Yaralı ve dehşetli kızgın, fakat toprağımızdan emin Dumlupınar sırtlarındayız. Nazilli düştü. Ateşi ve ihaneti gördük. Dayandık, dayanmaktayız. bin dokuz yüz yirmi Şubat, Nisan, Mayıs, Bolu, Düzce, Geyve Adapazarı. İçimizde hilafet ordusu, Anzavur isyanları. Ve aynı sırada üç Ekim Konya, sabah, beş yüz asker kaçağı ve yeşil bayrağıyla Delibaş girdi şehre. Alaaddin Tepesi'nde üç gün üç gece hüküm sürdüler ve Manavgat istikametlerinde kaçıp ölümlerine giderken terkilerinde kesilmiş kafalar götürdüler. Ve yirmi dokuz Aralık Kütahya, dört top ve bin sekiz yüz atlı bir ihanet, yani Çerkez Ethem. Bir gece vakti kilim ve halı yüklü katırları, koyun ve sığır sürülerini önüne katıp düşmana geçti. Yürekleri karanlık, kemerleri ve kamçıları gümüşlüydü. Atları ve kendileri semizdiler. Ateşi ve ihaneti gördük. Ruhumuz fırtınalı, etimiz mütehammil, sevgisiz ve ihtirassız çıplak devler değil, inanılmaz zaafları, korkunç kuvvetleriyle, silahları ve beygirleriyle insanlardı dayanan. Beygirler çirkindiler, bakımsızdılar. Hasta bir fundalıktan yüksek değillerdi.
Fakat bozkırda kişneyip köpürmeden sabırlı ve dolu dizgin koşmasını biliyorlardı. İnsanlar uzun asker kaputluydu, yalın ayaktı insanlar. İnsanların başında kalpak, yüreklerinde keder, yüreklerinde müthiş bir ümit vardı. İnsanlar devrilmişti. Kedersiz ve ümitsizdiler. İnsanlar etlerinde kurşun yaralarıyla köy odalarında unutulmuştular. Ve orada sargı, deri ve asker postalları halinde yan yana sırt üstü yatıyorlardı. Koparılmış gibiydi parmakları saplandığı yerden, eğrilip bükülmüştü ve avuçlarında toprak ve kan vardı. Ve asker kaçakları, korkuları, mavzerleri, çıplak ölü ayaklarıyla karanlıkta köylerin içinden geçiyorlardı. Acıkmıştılar, merhametsizdiler, bedbahttılar. Şosenin ıssız beyazlığına inip nal sesleri ve yıldızlarla gelen atlıyı çeviriyor ve Bolu Dağı'nda ekmek bulamadıkları için deviriyorlardı uçurumlara. Şayak, cigara kağıdı, tuz ve sabun yüklü yaylıları. Ve çok uzak, çok uzaklardaki İstanbul limanında gecenin bu geç vakitlerinde kaçak silah ve asker ceketi yükleyen las takaları. Hürriyet ve ümit, su ve rüzgardılar. Onlar suda ve rüzgarda ilk deniz yolculuğundan beri vardılar. Tekneleri kestane ağacındandı. Üç tondan on tona kadardılar. Ve lakin yelkenlerinin altında fındık ve tütün getirip şeker ve zeytinyağı götürürlerdi. Şimdi büyük sırlarını götürüyorlardı. Şimdi denizde bir insan sesinin ve demirli şileplerin kederlerini ve kabataş açıklarında sallanan saman kayıklarının fenerlerini peşlerinde bırakıp ve karanlık suda Amerikan taretlerinin önünden akıp küçük, kurnaz ve mağrur gidiyorlardı Karadeniz'e.
Dümende ve baş altlarında insanları vardı ki, bunlar uzun eğri burunlu ve konuşmayı şehvetle seven insanlardı ki, sırtı lacivert hamsilerin ve mısır ekmeğinin zaferi için hiç kimseden hiçbir şey beklemeksizin bir şarkı söyler gibi ölebilirdiler. Karanlıkta kurşuni derisi kırmızıya boyanan balta baş gemi İngiliz torpidosudur. Ve dalgaların üstünde sallanarak alev alev yanan Şaban Reis'in beş tonluk takası. Kerempe fenerinin yirmi mil açığında, gecenin karanlığında dalgalar minare boyundaydılar. Ve başları bembeyaz parçalanıp dağılıyordu. Rüzgar, yıldız poyraz. Esirlerini bordasına alıp kayboldu İngiliz torpidosu. Şaban Reis'in teknesi ateşten direğiyle gömüldü suya. Arhaveli İsmail bu ölen teknedendi ve şimdi Kerempe fenerinin açığında, batan teknenin kayığında emanetiyle tek başınadır. Fakat yalnız değil, rüzgarın, bulutların ve dalgaların kalabalığı İsmail'in etrafında hep bir ağızdan konuşuyordu. Arhaveli İsmail kendi kendine sordu. Emanetimizle varabilecek miyiz? Kendine cevap verdi. Varmamış olmaz. Gece Tophane rıhtımında Kamacı ustası Bekir Usta ona, evladım İsmail dedi, hiç kimseye değil dedi, bu sana emanettir. Ve Kerempe fenerinde, düşman projektörü dolaşınca takanın yelkenlerinde, İsmail reisinden izin isteyip, Şaban Reis deyip, emaneti yerine götürmeliyiz deyip, atladı takanın patalyasına, açıldı. Allah büyük ama kayık küçük demiş Yahudi. İsmail bodoslamadan bir sağanak yedi, bir sağanak daha. Peşinden üç kardeşler. Ve denizi bıçak atmak kadar iyi bilmeseydi eğer, alabora olacaktı. Rüzgar tam kerte yıldıza dönüyor. Ta karşıda bir kırmızı damla ışık görünüyor. Sivastopol'a giden bir geminin sancak feneri.
Elleri kanayarak çekiyor İsmail kürekleri. İsmail rahattır. Kavgadan ve emanetinden başka her şeyin haricinde İsmail unsurunun içinde. Emanet bir ağır makinalı tüfektir. Ve İsmail'in gözü tutmazsa liman reislerini ta Ankara'ya kadar gidip onu kendi eliyle teslim edecektir. Rüzgar bocalıyor, belki karayel gösterecek. En azından on beş mil uzaktır en yakın sahil. Fakat İsmail ellerine güvenir. O eller ekmeği, küreklerin sapını, dümenin yekesini ve kemer altında potikanın memesini aynı emniyetle tutarlar. Rüzgar karayel göstermedi. Yüz kerte birden atlayıp rüzgar bir anda bütün ipleri bıçakla kesilmiş gibi düştü. İsmail beklemiyordu bunu. Dalgalar bir müddet daha yuvarlandılar teknenin altında. Sonra deniz dümdüz ve simsiyah durdu. İsmail şaşırıp bıraktı kürekleri. Ne korkunçtur düşmek kavganın haricine. Bir ürperme geldi İsmail'in içine ve bir balık gibi ürkerek bir sandal, bir çift kürek ve durgun, ölü bir deniz şeklinde gördü yalnızlığı. Ve birdenbire öyle kahrolup duydu ki insansızlığı. Yıldı elleri, yüklendi küreklere, kırıldı kürekler. Sular tekneyi açığa sürüklüyor. Artık hiçbir şey mümkün değil. Kaldı ölü bir denizin ortasında, kanayan elleri ve emanetiyle İsmail. İlk önce küfretti, sonra elham okumak geldi içinden. Sonra güldü, eğilip okşadı mübarek emaneti. Sonra, sonra malum olmadı insanlara Arhaveli İsmail'in akıbeti.